Manavgat'ta orman yangınına müdahale eden Arazöz'de görevli dört yangın işçisi alevlerin arasında kaldı. Yangın işçilerinden ikisinin cansız bedenine ulaşılırken, ikisi yaralandı. Dumandan etkilenen dört işçi de kontrol amaçlı hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan işçileri ise orman sendikası görevlileri yalnız bırakmadı. Hastaneye yaralı işçileri ziyarete gelen sendika görevlisi ise, yangında hayatını kaybeden Erdal Toklan'ın ölümünden habersiz bir şekilde Toklan'ın mesai arkadaşına, "Erdal'ın kaçma ihtimali var mıdır?" diye sordu. Yaralı işçi ise, "İnşallah, vardır" dedi.
ERDAL'IN kaçma ihtimali var mıdır?
İnşallah vardır yani. Onun için de Cenab-ı Allah bir mucize yaratsın yani.
Manavgat'ta dört gün önce başlayan orman yangını birçok mahallede etkisini sürdürüyor. Yangının etkili olduğu yerlerden Gebece Mahallesi ve yangını ensesinde hisseden Ahmetler Mahallesi'nde bulunan evler boşaltıldı. Gebece Mahallesi Gülendibi Biloluk mevkiinde yangına müdahalede bulunan Arazöz alevler arasında kalırken, Arazöz'de görevli dört kişilik yangın ekibinden iki kişiye ulaşılamadı. Alevler arasından yaralı olarak çıkan araç sürücüsü Niyazi Iskarça ve yangın işçisi Ali Hüseyin Karakaya yüz on iki sağlık ekibi tarafından yapılan müdahalenin ardından ambulansla Manavgat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yangın işçilerini ise Orman Sendikası görevlileri ziyaret etti. Hastaneye kaldırılan işçilerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Yani hemen birden söylemek istemiyorum.
Mesai arkadaşı Erdal Toklan'ın hayatını kaybettiğini bilmeyen yaralı yangın işçisi, kendilerini ziyarete gelen sendika görevlilerin, "Erdal'ın kaçma ihtimali var mıdır?" sorusuna, "İnşallah vardır" yanıtını verdi. Öte yandan, bugün Taşağıl Çardak Mahallesi'nde etkisini gösteren yangında, dumandan etkilenen yangın işçisi de tedavisi yapılmak üzere Manavgat Devlet Hastanesi'ne getirildi.
ERDAL'IN kaçma ihtimali var mıdır?
İnşallah vardır yani. Onun için de Cenab-ı Allah bir mucize yaratsın yani.
Yazdım da aşağıya iniyor. Şimdi ben anlar eşim. Hani dağda duruyor, belki ses şey gelecek. Sen neredesin şey yapar. Onu ben alıştıra alıştıra söylerim.